Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı cumalar. Bugün gurkumuzun civcivlerine bir bakalım dedim. Bu hayvanımız, bu kızımız civcivlere, yumurtalara yattı, çıkartamadı. Biz de gittik. Başka civciv koyduk altına, çıkartamadı bakın. Paçalı. Gold Brahmamız var. Şurada eti de siyah olan, şöyle göstereyim. Bir yakınlaştırayım. Eti de siyah olan Ayam Cemani ırkı var. Arkada Habeş var, şöyle göstereyim. Şunlar mavici. Bu, bu gurkumuzun altında on yedi civciv var. Bu hayvanımız on yumurtaya yattı. Bir çıkım alamadık. Hayvan bir kalktı, tereddüt etti. Şimdi diğer gurkumuza bakalım. Gelelim diğer grubumuza. Bu kızımızın da hatırlarsınız diğer videodan iki üç civciv vardı. Makineden civcivlerimiz çıktı arkadaşlar. Bir maşallah esirgemeyelim. Bu kızımızın da altında on beş civciv var. Arkadaşlar maşallah esirgemeyelim hayvanlarımıza. Burada da mavici horozumuz var. Şöyle göstereyim. Sakallı. As Avustralya Astrolop yarkalarımız var. İki tavuk, iki horoz. Şöyle göstereyim. Sakallı horozum var. Onu da şöyle göstereyim. Sakalları. Aşağıda bir Ayam Cemani, yani bir partide Ayam Cemani'miz var. Burada Astrolop civcivlerim var. Şurada mavi civciv. Diğerleri Astrolop yarkalar. Bunlar bir buçuk aylık. Burada var arkadaşlar. Bu Ayam Cemani dediğimiz Endonezya ırkı, eti de siyah. İbikleri, ayakları, her yeri simsiyah olan bir ırk var. Yani tutup size gösterebilirim ama çok hızlılar. Bir deneyeyim. Deneyebilirsin. Kış kış. Gel bakalım, gel. Gelin bakalım. Evet, tuttum arkadaşlar. Detaylı bakacağız arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. İbi siyah. Ayakları siyah. Şöyle etini de göstereyim. Eti siyah. Ağzının içini de göstereceğim arkadaşlar.
Ağzının içi de siyah. Bir şöyle göster. Ağzının içi de siyah. Bunlardan da yedi sekiz adet var. Bu da Ataks tavuklarımız. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanala like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim.